Hayatımız boyunca pek çok şeyle karşılaşıyoruz. Acaba hangi şeyler günahtır, hangi şeyler sevaptır? Neyi yapacağız, neyi yapmayacağız? Bunu çözebilmemiz açısından sevgili Peygamberimizin bizlere belirlemiş olduğu bir yöntem vardır. Tabii ki hiç şüphesiz bir şeyin bizim için faydalı mı, zararlı mı, ahirette sorumlu olur muyuz, olmaz mıyız? Bunu en güzel anlayacağımız yer Kur'an ve sünnettir. Yani Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimeleri, Peygamber Efendimizin mübarek buyruklarına bakarak yapacağımız eylemin bize faydasının ya da zararının olup olmadığını en temel kaynaklar olarak Kur'an ve sünnetten öğreniriz. Bununla beraber Peygamberimiz buyuruyor ki, günahın, yani yapacağımız fiil günah mı değil mi? Bunu belirleyebilmemiz için el ismu ma hake fi nefsike. Günah vicdanını tırmalayan şeydir. Yani temiz vicdan sahibi olan insan günahlarla karşı karşıya kaldığı zaman vicdanı bunu kabullenmez. Vicdanına adeta dikenler batıyorcasına rahatsız olmaya başlar. Günah vicdanını tırmalayıp seni huzursuz eden ve insanların bilmesini istemediğin şeydir buyurmuş. Yani kapalı kapılar arkasında yapsa bile bunu insanlar duyduğu zaman bu hoşuna gitmeyecekse bu davranışın günah olma durumundan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ve bahsetmiş.